Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar olsun arkadaşlar. Bugün günlerden pazar, çalışmıyoruz, evdeyiz, sevinçliyiz, biraz istirahatımızı edelim. Murat Bozdogan yollarda, sizler için yollarda arkadaşlar. Video çekimi yapacağım. Gelin biraz arabayla bir tur atalım, biraz gezelim. Ondan sonra da gidelim bir araba galerisinden, araba satılan yerden, oradan da güzel bir video çekelim arkadaşlar. Bakalım bugün nasıl arabalar bulacağız. Bakalım bugün yollarda neler göreceğiz. Hadi gelin hep beraber yola çıkalım, ne dersiniz? Siz çayınızı kahvenizi hazırlayın. Videolar geliyor, arkası arkasıya geliyor. Ben hemen kamerayı çevireyim. Fazla tantana etmeden. Olmadı bu. Bir daha çevirmem lazım. Yoksa dört dörtlük olması lazım sizler için tabii ki. Evet, yola çıkalım. Arkadaşlar şu anda İsviçre'de saat 9:16, Türkiye'de 11:16. Maalesef aramızda 2 saat mesafe var. Şu anda burası gördüğünüz yer bizim oturduğumuz köy, Thurgau'dayız. Ve nereye doğru yol alıyorum? Wil şehrine doğru yol alıyorum. Wil şehrin içinden geçeceğim ve şöyle dolaşarak geçeceğim. Bakalım Wil şehrinde bu saatte 9'u çeyrek geçe yollarda insanlar var mı, kimler var? Onu da bir görelim. Arkadaşlar bu bisikletler yeni çıktı. Bu elektrikli bisikletlerin iki çeşidi var İsviçre'de. Birisi 25 kilometreye kadar yardımcı oluyor. Saatte 25 kilometre. Biri de 45 kilometreye kadar. Bunun numarası büyük. Bu bisikletin yani motor numarası var. Bu bisiklet 45 dereceye kadar size yardımcı oluyor. Pedalları çevirdiğiniz zaman. Şimdi geçerken de göreceksiniz numarası büyük bunun. Buna özel sigorta lazım ve kafalık da takmanız lazım. Kaske mi deniyor? Ne deniyor Türkçe'de? Hani bu motor kullananlar takıyor. Koltuk kaloriferini ısıtıcısını açtım arkadaşlar. Çok ısıttı. Onu kapatayım bir dakika. Evet, hava şu anda dışarıda 4 derece. Bulutlu hava, güneş yavaş yavaş çıkıyor. Herhalde biraz güneşli olacak bugün. İnşallah güneşli olur. Dün bütün gün yağmur yağdı maalesef. Fazla dışarı da çıkamadık. Onun için bu fırsat bu fırsattır dedim. Kendimi hemen dışarı attım. Bir kahvemi içtim. Ondan sonra hemen kendimi dışarı attım.
Burada sol tarafta Stihl fabrikası var arkadaşlar. Bunlar odun kesme makineleri, motorları yapıyorlar. Stihl. Hatta bunu televizyona baktığınız zaman filmlerde bile okuyorsunuz yani motorların, makinaların üzerinde Stihl çok tanınmış bir isim Stihl. Ve burada bayağı işçi çalıştırıyor ve seneden seneye de büyüyorlar. Helal olsun. Sağ tarafta üniversite okulu ve Wil şehrine girdik arkadaşlar. Burada da çok Türk var, yabancı var. Arnavut, Sırp olsun, Makedonya'dan olsun, Romanya'dan olsun var arkadaşlar. Her yerden var. Yani İsviçre'de ne bileyim ama çok çeşit çeşit ülkelerden insanlar burada var. Afrika'nın her ülkesinden insanlar var. Buraya gelebilen geliyor. Bazıları gelmek istiyor, bazıları gelmek istemiyor. Şimdi tabii bunu herkes kendisi bilir. Ama Murat Bozdoğan'ın düşüncesi şöyle arkadaşlar. Olduğunuz yerde haliniz vaktiniz iyiyse, işiniz varsa veya bir iş yeriniz varsa, para kazanabiliyorsanız oradan ayrılmayın. Yani bir çiçeği de bir saksıdan öbür saksıya taşıdığın zaman olmuyor. Çiçek bile bazen soluyor. İnsanlar da daha hassas biliyorsunuz. Şimdi bakın ben buraya ne gelin diyorum ne gelmeyin diyorum. Yalnız buraya geldiğiniz zaman bilhassa 30-35 yaşlarında gelen bir adam çok zorluk çekiyor. Neden? Dili başka, dini başka, karakterleri başka, insanları başka, anlayışları başka. Sen bir şeyi anlayış gösterirsin, o göstermez. O gösterir, sen göstermezsin. Onun için buraya çocuk yaşlarında geldin mi daha da çabuk alışıyorsun. Evet, bu arada benim muhabbetimle beraber Wil'in içine geldik. Bakın burada bunlar yabancı, bunlar İsviçreli değil. Ben bunu hemen gördüm. Kahvaltılarını yapmışlar herhalde. Biraz azmetmek için yürüyüş yapmaya çıkmışlar. Burada karı koca geziyorlar. Yürüyüş yapıyor. Bunlar da herhalde kahvaltısını yaptı, kahvesini içti. Sıhhat için yürüyüşe çıktı. Özel olarak Wil'in içinden geçiyorum arkadaşlar. Wil'in tam merkezine geldik. Karşısı tren istasyonu, otobüs istasyonu. Sol tarafta tren, sağ tarafta otobüs istasyonu. Burada sağ tarafta Migros var. Ve yolumuza devam.
Hanımefendi de köpeğini gezdiriyor. Bu ihtiyar amcam da bisikleti almış, bisikletle gidiyor. Nereye gidiyor bilmiyorum. Belki de kiliseye gidiyor. İhtiyarlar tabii bu saatlerde kiliseye gidiyorlar. Biz buradan sağa sapıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Bana kalırsa bunlar arkadaşlar gerçekten kiliseye gidiyor bunlar. Ve kilisenin çanları da çalmaya başladı. Yani çağırıyor hadi gelin kiliseye diye. İsviçre'de bir pazar sabahı. İnşallah bu görüntülerle keyfinizi yapıyorsunuzdur arkadaşlar. Çayınızı kahvenizi ihmal etmeyin. Bunu videolarımda devamlı söyledim. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bir arkadaş yazdı. Ya sana ne dedi, ben belki rakı içmek istiyorum. Abicim ne içmek istiyorsan iç. Herkes istediği gibi yaşasın. İstediği ayran içebilirsin, su içebilirsin, çay içebilirsin. Ne bileyim, beyaz <laughs> şarap iç, kırmızı şarap iç, rakı iç, viski iç, cin iç, vodka iç. Herkes bildiği şeyi içsin. Aa, birayı unuttum, bira da vardı sahi. Ama tabii bu sabah saatlerinde bana sorarsanız çayla kahve daha sıhhatlidir. Ama tabii herkes kendisi bilir ne yiyeceğini, ne içeceğini. Kimseye karışmayalım. Bize de bunu alet kırmızı yandı. Burada bizi bekletiyor şimdi. Her neyse, canı sağ olsun. Çoktan beri bekletmemişti. Evet arkadaşlar, sizler inşallah iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Bu sene de çok çabuk geçti ya. Gerçekten yani Kasım ayına geldik. Yani şurada çok az kaldı. Burada Noel Bayramı başlayacak. İnsanlar şimdi stres yapmaya başlarlar. Noel Bayramı başlayacak. Noel Bayramı bittikten sonra sanki bomba patlamış gibi oluyor. Her şey sessiz oluyor. Nasıl bomba patlar sonra sessizlik gelir. Noel Bayramı'ndan sonra da öyle bir sessizlik geliyor İsviçre'de. Bu sağdaki evler yeni yapıldı. Burada oturmak bayağı tuzlu. Kiraya veriyorlar bunları. Yalnız bildiğime göre en ucuz daire galiba 2700 franktan başlıyor. Bunun daha ne arabayı koyma yeri var ne bir şey var. Yani o özel şeyler de sonradan geliyor. Tabii kalorifer parası, su parası onlar da sonradan geliyor. Benim bildiğime göre en ucuzu 2700 gibiden başlıyor. Ucuz daireler arkadaşlar burada sağ tarafta. Bunlar tabii ki daha ucuz. Ama görüyorsunuz görünüşü de bambaşka.
Bakın burada sağ tarafta bunlar ucuz. Sol tarafındakiler onlar gene biraz tuzlu. Bu sağ tarafta tabii kim oturuyor? Yabancılar oturuyor. Maaşı öyle dört dörtlük olmayanlar oturuyor. Bankada çalışan bir adam burada oturmuyor tabii ki sağ tarafta. Benim videolara bakanlar tabii bu yolları tanıyorlar. Ama ben gene çekeyim dedim. Sonbahar halini görün. Bakın yapraklar iyice düştü, düşüyor. Ağacına göre bazıları iyice iskelet gibi kaldı. Bazılarında daha yapraklar var ama onlar da herhalde 1-2 hafta içerisinde. Bakın burada sağ tarafta bunlarda daha var. 1-2 hafta içerisinde bunlar da iner. Yani arkadaşlar dikkatimi çekti. Geceleyin bir kere sıfırın altına düştü mü, bir kere sıfırın altına düştü mü derece soğukluk, ondan sonra 2 gün içerisinde ağaçlarda yaprak kalmıyor. Bu benim dikkatimi çekti. Bu gördüğünüz yol şimdi gençlerin yarış yapma yolu. Burada maalesef çok kaza da oluyor. Çünkü iki tane tehlikeli viraj var. Bu viraja tabii 130-140'la girersen, şimdiki benim sürat 65. Ben oraya bu arabayla daha hızlı giremiyorum o viraja. Acele etmemize de gerek yok. Bugün pazar, vaktimiz var. Acele işe şeytan karışır. Burada sol tarafta araba temizleme ürünleri satıyorlar. Arabayı parlatmak için, yıkamak için, jant için özel ilaç, boya için özel ilaç, üstü açılan arabalar bez için özel ilaç orada mevcuttur, alabilirsiniz. Burada sağ tarafta vida satılıyor. Çeşit türlü vidalar var. İstediğiniz gibi de üretebiliyorlar. Hava biraz bugün basıcı maalesef. Biraz evvel güneş gösteriyordu kendini. Güneş kayboldu. Nereye gitti? Bulutların arkasında kaldı. Ve gördüğünüz gibi fazla insanlar yok. Arada bir araba geliyor. Herhalde onlar da benim gibi ya gezmeye çıktılar, ya misafirliğe gidecekler, ya bir yere yürüyüşe gidecekler. Herkesin bir pazar programı var tabii ki.
Evet arkadaşlar, bu görüntülerle size İsviçre'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Bana bir yorum yazarsanız, bir isteğiniz varsa tabii ki yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar isteklerinizi yerine getirmek isterim ve yerine getiriyorum sanıyorum. Bir like verirseniz sevinirim. Hepinize hayırlı pazarlar olsun. En sonunda ne diyorum? Sıhhat sıhhat en mühim. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.